Bir gün hocam bir ateist sitesine girdim. Sayfaları karıştırıyorum. Tabi bundan 10-15 sene falan oluyor. Orada Kur'an-ı Kerim'de Tövbe suresinin bir ayetini koymuşlar. Müşrikleri bulduğunuz yerde öldürün. Onları öldürün.
Hı hı.
Ondan sonra altına da şu ayetleri koymuşlar. Allah dilediğini saptırır, dilediğini de işte Kur'an'ın tanrısı şöyle de o malum şahıs biliyorsunuz zaten.
Hı hı.
Hocam o zamanlar benim ruhum bayağı bir daraldı. Ben bir Müslüman olarak rahatsız oldum. Ama şöyle bir şey sonuca ulaştım. Ya cevap veremiyorsam, adam mantıklı konuşuyorsa kabul et. Mesela bakın şu elimde görmüş olduğunuz İslam'ı Kur'an'dan okumak kitabı. Bu Allah'a ait değil. Bunu yanlışlarını doğrularını tespit edebiliyoruz. Hocam şurada şunu yapsanız daha iyi olur diyoruz. Eğer bu Kur'an-ı Kerim de Allah'a ait değilse niye kendimi kasayım ki? Bak cehennem diye bir derdim de yokmuş. Bu problem yok. Bunu bana vaat ettiği cennette istemiyorum zaten veremeyecek.
Hı hı.
İnsan ürünüymüş derim. İşin içinden çıkarım dedim kendi kendime. Ama hocam bir yandan da ya bu adamlar yanılıyorlarsa ya işin aslı öyle değilse diye araştırma gereği duydum. Hocam İslam'la savaş hukukuyla alakalı, şimdi konu konuyu doğuruyor. Savaş hukuku nedir? Ceza hukuku nedir? Onun felsefesi gerekir. Sınırlar nerede başlar, nerede biter? İşte esir hükmü nedir? Şunun hükmü nedir? Bunu araştır, araştır, kurcala, kurcala. Emin olun hocam, İslam karşıtlarının, Ali Rıza Demircan'ın güzel bir sözü var. İslam karşıtlarının İslam'a hücum ettiği yerler bu dinin en mükemmel yerleridir. Biraz kurcalayın diyor. Ben de hocam İslam'da savaş hukukunu araştırdım. Abdülaziz Hocam'ın sohbetlerini dinledim. Bu konuda başka çalışmalar yapan şeyleri dinledim. Allahu Teala savaş hukukuyla ilgili öyle bir mekanizma yerleştirmiş ki, ifade hürriyetiyle alakalı öyle bir mekanizma yerleştirmiş ki, ben sağ olsun o ateistlere teşekkür ediyorum. Beni Kur'an-ı Kerim'in Allah'tan geldiğine ikna ettikleri için. Teşekkür ediyorum. İyi ki de yazmışsınız o yazıyı.
<laughs> Güzel.
İnceledim hocam savaş hukukunu. Allah nerede öldürün diyor, nerede serbest bırakın, nerede şunu yapın, nerede bunu yapın.
Hı hı.
Bu kitabı Muhammed Aleyhisselam istese de yazamaz. Beceremez o kitabı. Sonra hocam la ikrahe fiddin diye bir ayet var Kur'an-ı Kerim'de. Dinde zorlamak yoktur. Şimdi dine karşı zorlamayın haramdır demiyor ayet. Dinde zorlamak yoktur diyor. Hocam bunun biraz felsefesini araştırdım. Şunu gördüm. Şimdi 2 kere 2 5'tir diyebilir mi bir insan yeryüzünde? Hiç kimse bunu diyemez.
Der. <laughs> Yani diyen der.
Sapkın der.
Ha.
Ama mantıklı hareket eden bir insan bunu savunabilir mi? Ciddi ciddi savunamaz.
Evet.
Hocam Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de dinde zorlamak yoktur diyor. Eğer bu ayet Türkçe gelseydi zorla güzellik olmaz diye gelirdi.
Ha.
Şimdi dinlerin, ideolojilerin, felsefelerin en temel esasından bahsediyor. Zorla değil, delille ikna edin.
Hı hı.
Dolayısıyla Allahu Teala dinde zorlama yoktur diyerek bize başkalarını dine zorlamayın değil, İslam hakikatleri o kadar berrak, o kadar ortada ki sizin kılıç zoru kullanmanıza gerek yok. Muhatabınız eğer siz gerçeği doğru düzgün ortaya koyarsanız o gerçekliğin karşısında ezilecek, o gerçeklik onu dine zorlayacak zaten.
Çok doğru.
Yani dinde zorlamak yoktur ayeti aslında benim şahsi kanaatime göre dikkatli tefekkür edilirse dinde zorlama vardırın en büyük delili ama nasıl ilmi? Bizim kılıçlarımız kalemlerimiz. Kılıcı kalemi olan hocam adam demir kılıçtan yapılan daha keskin hareket eder. Daha vurucu şeyler yapar. Şimdi hocam bütün bunları analiz ettim, tahlil ettikten sonra baktım ki Kur'an-ı Kerim'deki ifade hürriyetidir, şudur budur. Bugün Batı'nın tartıştığı şeyler bunlar çoktan bitmiş şeyler. Bizim bitirmemiz gereken şeyler. Bu yüzden o ateist arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bundan sonra bulduğunuz her yeri bize böyle gösterin. Biz de dinimizi test edelim. Ama bu...
Hayır, dinimizden daha ziyade şöyle, bu dini başka türlü hale getirenlerin yaptıkları hataları bunlar bize gösteriyorlar. Yani bu insanlar diyorlar ki bak bu böyle, her bulduğunuz müşriki öldürün. Bunu bu şekilde kim? İşte hurafeciler, din tüccarları, ondan sonra bizim sahanın ruhbanları çıkar hesabını güderek insanları etrafında toparlamak, insanları sömürmek maksadıyla korkutmak için efendim bu tip bir din üretmişler.
Evet hocam.
Şimdi bu ateist arkadaşlar veyahut da işte İslam'a karşı pozisyon alan bu arkadaşlar aslında aldıkları bu karşıt pozisyonların İslam'a değil, bunu İslam diye tanıtan bu ruhbanlara olduğunu bilsinler önce. Kendileri de bir bize bir yardımda bulunuyorlarsa biz de onlara bir yardımda bulunalım. Diyelim ki arkadaşlar, önce siz şu indirilmiş din ile üretilmiş din arasındaki farkı bir iyice idrak edin. Ne olur.